Herkese selam efendim. Videomuza hoş geldiniz. Yeni bir motosiklet dünyasından haberler videosuyla birlikteyiz. Yorumlarda peşinden soracaksanız elimde ciddi bir şey yok diyerek haberlerime geçiyorum efendim. İlk haberimiz her videomuzun vazgeçilmez haberlerinden olan KTM ile alakalı. Biliyorsunuz KTM geçtiğimiz kıştan beri battı, batıyor, batacak, ne olacak, ne edecek, bmw mi alacak, Bajaj mı alacak, CF mi alacak derken bir bilinmezlikler içinde bugüne kadar geldi. En sonunda işte bir borç erteleme, onları biz Haziran'da ödeyeceğiz, Mart'ta şu kadar üretime başlıyoruz falan filan dedikten sonra o zaman da hani beni takip edenler bilir, daha bak bir şeyler belirli değil, ne olacağı hala belli değil diyordum. Keza dediğim gibi de oldu. Mart'ta başlayan üretim birkaç hafta sonra tekrar durdurulma kararı aldı. Çünkü baktılar ki hani o Haziran'da 500-600 milyon euroluk borcun ödenebilmesi mümkün değil. Bugüne kadar firmanın küçük ortağı olan Bajaj artık olaya el koydu. Dedi ki ya tamam, istediğiniz parayı veriyorum. Tabi burada biraz bana göre Bajaj'ın şeyi de var. Ya bunlar iyice acından ölsün, ben ucuza kapatayım firmayı gibi bir düşüncesi de olabilirdi. Efendim 800 milyon euroluk finansman desteğiyle şimdilik kurtardı. %70 gibi bir borcunun silinmesine yardımcı oldu ve KTM'de üretimine devam etmek suretiyle kalan borçlarını ödeyebileceğini öngörüyor. Tabii ki bu 1850 tane çalışanın da işinden olmamasını sağlamış oldu. Bu gelişmelerle birlikte KTM'nin MotoGP gibi yarış programlarında da sahip olduğu rolünü yürütmesi sağlanacakmış efendim. KTM ve bizim gibi son kullanıcılar için iyi, güzel bir haber diyebiliriz. İnşallah bundan sonra işler bir daha kötüye gitmez onlar için diyerek diğer haberimize geçiyoruz. Diğer haberimiz Harley Davidson'dan biraz Amerika'ya doğru uzanıyoruz. Harley Davidson hani biliyorsunuz malum büyük hacimli cruiser'lar üretimi üzerine kurulu bir marka. Ama daha böyle küçük CC'li, daha böyle hani biraz daha gençleri de biz bu işin içine çekelim, Avrupa pazarında da var olalım diye Avrupa'da da biraz pazar elde edelim manasında yeni düşük CC'li, daha düşük bütçeli üretimler yapmaya karar vermişler. 48 ve 883 Sportster gibi modellerin üretimini durdurmuşlardı. Takip edenler bilirler. Hindistan pazarında Hero ile birlikte yapacakları işbirliği ile tek silindirli X440 yaklaşık 2500 euro gibi bir fiyatla pazara sunulacakmış. Aynı zamanda bu modelle Honda GB350S, Triumph Speed 400 gibi modellerin biraz pazar payı çalmayı planlıyorlar efendim. Tayland'daki üretim tesislerinin bu üretimi karşılayabilecek kapasitede olduğunu da söylemişler. Harley Davidson aynı zamanda Pan America, Sportster S gibi ürün yelpazesini genişletmeye çalışsa da hala böyle yani ağır, soft tail denilen işte touring tarzı motosikletlerle tanınıyorlar biliyorsunuz. Firma yetkilisi Rebstock bu algıyı biraz kırmak üzerine çalışacağını söylemiş efendim.
Biraz da sadık Harley Davidson müşterisinin günlük hayatta da daha rahat kullanabileceği motosikletler üretmekmiş diyerek Japonya'ya doğru gidiyoruz. Japonya'daki haberlerimizden bir tanesi Honda'dan geliyor. Honda'nın malum CB125F gibi ölümsüz bir modeli var biliyorsunuz. Türkiye'de de çok yaygındır. Bunun böyle bir yeni kasası, yeni tasarımı geliyor efendim. Tabii bir takım teknolojiler de eklemişler bu motosiklete. Biraz daha böyle yakıt verimliliğinin yanında teknolojiyi de sunmak istiyorlar. Ne geliyor? Mesela Start Stop teknolojisi geliyor. Bu Start Stop teknolojisiyle beraber 100 kilometredeki yakıt tüketimini 1,5 litreye kadar düşürmeyi planlıyorlarmış. 11 litrelik depoyla da hani 700 kilometreler, 600 kilometreler gibi menziller olacakmış. 4.2 inçlik bir TFT ekran geliyormuş. Artık çağın gerekli bunlar. Vites göstergesi geliyormuş. USB-C portu geliyormuş. Aynı zamanda bu TFT ekrandan da işte navigasyon, müzik yönlendirme gibi şeyler de yapılabilecekmiş. Bununla beraber LED far da gelecekmiş motosiklete. O da artık çağın gereği diyebiliriz. Umarım tez zamanda bizim ülkemize de gelip bayilerde yerini alır. Çünkü hem ticari amaçla motosiklete binenler, hem sürücü kursları, hem de günlük böyle bakkala çakkala git işleri için komüterler biliyorsunuz oldukça kullanışlıdır diyerek geçiyoruz. Japonya'dan devam ediyoruz. Son iki haberimiz Yamaha'dan geliyor. Yamaha'nın biliyorsunuz birkaç haftadır konuşuluyor. Anca bu videoda yer verebildim. Yamaha'nın Tracer 7 ve Tracer 7 GT için artık yıllardır beklenen teknolojik ve güvenlik paketlerini sunan versiyonu artık geliyormuş. Hep Yamaha'yı benim de binicisi olduğum Tracer'da eleştirdiğimiz noktalar ya işte elektronik gaz niye yok, sürüş modları niye yok, traction control niye yok diyorduk. Artık onları Yamaha koyma kararı almış en sonunda. Tabi elektronik gazla beraber sürüş modları geliyor, hem cruise kontrol geliyor, hem de tabi daha hassas, daha kolay kontrol edebilir bir gaz tepkisi geliyor efendim. 689 cc'lik CP2 paralel 2 silindir blok aynen kalıyor. Onda bir değişiklik yok. Ön çatallar artık nihayet ters teleskopik amortisöre çevriliyor. GT versiyonunda hem önde hem arkada da ayar şansı tanıyormuş. Yakıt deposu da artık 18 litreye çıkarılmış. Bu da yani 400 kilometrenin üzerinde menzil sunacağı manasına geliyor efendim. GT versiyonunda demin dediğimiz gibi hem bir süspansiyon ayarı şansı var hem de 90 milimetrelik daha uzun ve ayarlanabilir bir ön cam geliyormuş. Umarım ön camdaki kronik hataları da artık giderebilmişlerdir. Temmuz 2025 sonrası da Yamaha bayilerinde yer alacağı öngörülüyor diyerek son haberimize geçiyoruz. Son haberimiz gene Yamaha'dan, gene Japonya'dan. MT-9'un, hani bir CP2 konuştuk, biraz da CP3'ü konuşalım. CP3 bloğundan üretilen MT-9'un artık böyle bir plug-in hibritli bir versiyonu geliyormuş efendim. Tabi bu daha üzerinde çalışılıyor yani. Hemen şu gün piyasaya çıkıyor diyemeyiz. Geleneksel benzinli motorun yanı sıra silindirlerin arkasına yerleştirilmiş büyük bir elektrik motoru içeriyor. Motosiklet sadece elektrikle ya da sadece benzinle ya da her ikisiyle birlikte aynı anda çalışma imkanı tanıyormuş. Yaklaşık 50 km Hıza kadar tamamen elektrikli modda çalışabilecekmiş. Bu hızın üzerine çıktığınızda içten yanmalı benzinli motor devreye girecek. Başta da dediğimiz gibi bu plug-in bir sistem. Hani şarja takıp doldurabiliyorsunuz. Ama şarj edemediniz, fırsatınız olmadı. Benzin motoruyla da devam edebiliyorsunuz. TFT ekrandan da batarya durumunu, hibrit sisteminin çalışıp çalışmadığını görebileceksiniz. Yani henüz bir prototipi ile alakalı resmi bir açıklama yok. 2026 yılında piyasaya çıkacağı öngörülüyor. Bu plug-in hibrit sistemlerini ben arabalarda da çok beğeniyorum. Hani günlük yolu 10 kilometre, 20 kilometreye geçmeyen insanlar için neredeyse bedavaya sürüş imkanı sunuyor. Tabi motosiklette bizim çok böyle bir talebimiz yok ama yakıt sarfiyatının düşmesi anlamında faydalı olacağına ben inanıyorum. Tamamen elektrikli olmaktansa böyle plug-in hibrit sistemler artık çağa ayak uydurmak adına bence iyi olacaktır diyoruz efendim. Bu videomuz da bu kadardı. Gündemdeki haberleri ufak tefek size toparlamaya çalıştım. Sizin de sağdan soldan duyduğunuz, abi şunu duydun mu dediğiniz şeyler varsa yorumlara lütfen bırakın. Önümüzdeki bölümde de onlarla ilgili bir şeylerden bahsedebiliriz. Konuyla alakalı da fikirleriniz varsa aşağıya bırakabilirsiniz. Yorumlarda tartışabiliriz. Konuyla alakalı hiçbir fikriniz yoksa dahi sırf bana destek olmak için aşağıya bir yorum bırakırsanız bana çok faydanız olmuş olur efendim. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın efendim.